Selam gençler. Ne yaparsınız? Ben Veteriner Bey. Bugünkü konumuz kuşlar. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler minik kuşlar. Kaçın bakalım, koşun bakalım içeri. Kuşlar deyince minik kuşlar geldi. Bugünkü konumuz kuşlar. Çok böyle yorucu bir konu hepimiz için, veteriner hekimler için. Sizinleyiz. Evet sevgili dostlar, minik kuşları uğurladıktan sonra tekrar kuşlar konumuza dönebiliriz. Kuşlar konusu biraz sıkıntılı bir konu. Üzerine ansiklopediler bile yazılabilecek kadar çeşitliliğe ve farklılıklara sahip hayvanlar. Günümüzde en çok tercih edilen, evde bakılan muhabbet kuşları, papağan, işte cennet papağanı, sultan papağanı gibi küçük boyuttaki kuşlar var. Ve sıklıkla bunlarla ilgili gelen sorular hakkında size ufak bir bilgilendirme videosu çekmeye karar verdim. Öncelikle kuş alınmalı mı eve? Eğer ev ortamınız buna müsaitse, yani evinizde çok fazla ceryan yoksa, en büyük sıkıntı yaşadığımız konu bu. Yani evinizin izolasyonu iyi ise ve onları strese sokmayacak çeşitli faktörler varsa kuş tercih edilebilecek bir evcil hayvan. İşin açıkçası veteriner fakültelerinde de kuşlar hakkında çok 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 bilgi verilmemekte. Yani benim mezun olduğum dönemde en azından böyleydi. Çünkü genelde kanatlı denilince veteriner fakültelerinde ticari olarak daha çok ön planda ve hayvan sağlığı, insan sağlığını etkileyebilecek tavuklar konusunda eğitim almaktayız. Ki buna bağlı olarak da Türkiye'de çok fazla kuşlar için, yani evcil olarak beslenebilecek kuşlar için çok fazla da ilaç bulunmamakta. Genelde sürü halinde bakılan tavuklar için ilaç bulunmakta veteriner kliniklerinde. Biz de dolayısıyla bunları dozlayarak minik dostlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü kanatlı kanatlıdır, hastalıkları da birbirine çok benziyor. Genelde vitamin ve antibiyotik tarzında tedavilerde bulunuyoruz. Şunu unutmayın, sıklıkla karşılaştığımız, veteriner hekimler olarak sıklıkla karşılaştığımız problemler işte kuşum hasta oldu, kuşçuya gittim. Tabii ki onların da profesyonelleştiği bazı konular oluyor. Gerçekten bu işi layıkıyla yapan arkadaşlarımız var ama bir hayvanın sağlığı hakkında en geniş bilgiye yine veteriner hekim sahiptir veya en azından o bilgiye sahip değilse bile o bilgiye ulaşabilecek yetiye sahiptir. Dolayısıyla işte kuşum hasta oldu, ishal oldu, kuşçuya gittim. Kuşçu bana şu ilacı verdi. Kuşçu size o ilacı veremez. Çünkü bir veteriner kliniğinin ilaç bulundurma satma ruhsatı var. Ve bu ruhsata sahip olmayan kişilerin size verdiği maddeler diyeceğim. Maddeler aslında birer ilaç değil. İlaç olması için bir ruhsata tabi olması lazım. O ruhsatı da sadece eczacı depoları ve veteriner hekimler bulundurabiliyor. Dolayısıyla kuşçulardan aldığınız sıvılar çok da ilaç tarzında söylenemez. Onu diyebilirim size. Nereden başlayalım? Genelde sıklıkla bize sorulan kuş erkek mi dişi mi konusu var. Burada elimizde bir iki tane görüntü var. Bu görüntüyle ilgili size yaklaştırarak göstereceğim. Çünkü niye? Sevgili yönetmenimiz Mert şehir dışında ve şeyleri ben yapacağım. Montajı ben yapacağım. O kadar da becerikli olmadığımdan dolayı size şöyle gösterebilirim. Tablette hazırladım. Erkek ve dişiyi nasıl ayırırız? Bakın dostlar. Erkeklerin çere dediğimiz gaganın hemen üstündeki kısımları mavi, koyu pembe, mor, lacivert ve mordan biraz daha koyu renkte olabilir. Dişiler ise kahverengi, açık mavi, morun biraz daha açığı kahverengi çalanı ve açık pembe. Yani baktığınızda kuşunuzun eğer koyu pembe, koyu mavi, mora çalan bir ceresi varsa bu erkek olarak adlandırılabilir. Kahverengi, açık mavi ve açık pembe olanlar da dişi olarak değerlendirilir. En kolay cinsiyet yöntemi belirleme de bu şekildedir. Dolayısıyla kuşu aldığınız zaman bu bölgeye bakarak karar verebiliriz. Kuş nasıl beslenir? Bunlar için hazırlanmış ticari ürünler var. Renkli renkli, küçük küçük, kabuklu, kabuksuz olacak şekilde ürünler var. Bunları marka olarak değişiyor tabii. En yakınınızdaki pet shop'ta kaliteli bir ürün tercih edebilirsiniz. Bayatlamamasına özen göstermek gerekiyor. Yani sıklıkla değiştirmemiz gerekiyor. Küçük sulukları var biliyorsunuz. Suluklukları ilk önce ters çeviriyorsunuz, dolduruyorsunuz. Sonra ters çevirip altlığını takıp kafese yerleştiriyorsunuz. Suyun tazeliği çok önemli. Kuşlarda gaga uzaması olduğu için gaga taşları var. Böyle beyaz tebeşir şeklinde onu asıyorsunuz ve gagasını sürterek gagalarını bileyliyorlar. Öyle söyleyeyim. Uzamasını ve alt gagasına batmasını veya yem yerken zorlanmasını engelleyebiliyorsunuz. Bir kafes kurarken başka nelere dikkat etmek gerekiyor? Mesela salıncakları, tünekleri var. Salıncakları genelde aynalı oluyor. Bunu genelde almamızın, tercih etmemizin sebebi özellikle tek kuş bakıyorsanız o yansımasından kendi yalnızlığını giderdiğini biz düşünüyoruz ve onun için de aynalı tutamaklar öneriyoruz. Yine tünekleri var. Tüm gün üzerinde takılıp keyif yaptığı.
Tüneklerden mutlaka olmak zorunda. Ballı krakerleri var, böyle üste asıyorlar, görürsünüz böyle yapışkan bir biçimde. Bunları aslında kuşlar çok seviyor. Çok fazla da kullanmayı önermiyorum. Çünkü bazen ishale de sebebiyet verebiliyor. Ama tazeliğini koruduğu sürece bunları kafesinize yerleştirebilirsiniz. Ama en önemli iki şey unutmamak gerekiyor. Biri taze mama, yani taze yem. Hep kedi köpek baktığımız için mama olarak kaldı aklımızda. Biri taze yem, diğeri de taze su. Bunlar çok önemli. Evimizde kuş kafesini nereye yerleştirmemiz gerekiyor? Bu da çok önemli bir konu. Kuşlar çok sıcak yerleri de sağlıklı değildir kuşlar için. Çok soğuk yerler de çok sağlıklı değildir. Dolayısıyla genelde kullandığımız odanın çok da kalorifere, sobaya yakın olmayan köşesine kafesi yerleştirebiliriz. Buna dikkat edebiliriz. Burada en önemli noktalardan biri, ortalama haftada bir en kötü insanlar mutlaka evini havalandırıyor, temizliyor ki bunu her günde yapanımız var. Ben hep şunu öneriyorum. Diyelim ki salonda duruyor kuş ve salonu havalandırmak istiyorsunuz. Ceryan yaptıracaksınız, açacaksınız, yerleri süpüreceksiniz, deterjan kullanacaksınız. Deterjanın ağır kokusunun odada kalmasını istemiyorsunuz, ceryan yaptıracaksınız. O zaman ufak dostumuzu kafesiyle beraber diyelim ki yatak odasına koymanızı, odayı temizleyip havalandırıp ondan sonra kapıları kapatıp ortalama oda sıcaklığına tekrar vardıktan sonra yatak odasındaki minik dostumuzu kafesiyle salona kendi yerine alıp ondan sonra diğer odalara geçmenizi öneriyorum. Yani o odada bulunurken ceryanda kalmaması gerekiyor. Ve ceryanda kalan kuşlarda genelde solunum problemleri oluyor. İşte sıklıkla şikayetçi oluyor. İşte kuş çok sessizleşti, konuşuyordu, konuşmamaya başladı. İşte çok hareketliydi, hareketsizliğe döndü. İşte önceden çok daha uçmak isterdi, artık uçmak istemiyor. Yatarken kabarıyor, boynunu sürekli bükük tutuyor. Onun harici ishali var. İshal de çok fazla çok sıklıkla karşılaştığımız bir problem. Onda da şöyle oluyor. İshalini nasıl anlarsınız kuşun? Kakasını yaptığı yerde özellikle altında kağıtlar, işte bir koruyucu bir şey koyuyoruz o kafesin altına, biliyorsunuz hepiniz, çok kirlenmesin veya temizliği daha kolay olsun diye. Düştüğü zaman yayılıyorsa bu ciddi bir ishal problemidir. Böyle durumlarda biraz önce dediğim gibi kuşçu arkadaşlardan değil, veteriner hekimden mutlaka yardım almanız gerekiyor. Ve kafes hazırlarken şu tül biçiminde o mamasını, işte ne bileyim içinde yaptığı pisliği sağa sola saçmasın diye bir tül geçiriliyor. Şimdi evet, temizlik açısından gayet mantıklı bir şey ama mantıksız olduğu bir nokta var. Kuşlar kafesin içinde bütün gün durduğundan dolayı ve canları sıkıldığından dolayı hani açıyorsunuz, gezdiriyorsunuz ama yaşam alanı sonuçta bir kafes. Ve o kafeste tırnakları o veya pençeleri diyelim, ayakları o tüle takılıp tül de çok kolay tiftiklendiğinden dolayı parmağını sarabiliyor. Kangren olabiliyor. Parmağını kaybedenler, işte ciddi yaralanmalara sebep olanlar sıklıkla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla eğer kontrol altında tutamayacaksanız ben genelde hasta sahiplerime şunu öneriyorum. Boş verin tül koymayı oraya. İlla dağılmasını istemiyorsanız belirli bir yüksekliğe kadar streç filmle sarıp en azından tırnağını taktığında, çektiğinde onu kopartır ve parmağına dolanmaz. Dolayısıyla streç film kullanabilirsiniz veya daha güzeli açık bırakın. Buna çok dikkat etmenizi özellikle öneriyorum. Bunun haricinde kuşlarla sıklıkla kliniğimize gelenler işte gagayı kesiyorduk, çatlattık. Bu çok ciddi bir problem. Gagayı profesyonel kişilerin kesmesi gerekiyor. Şöyle ki gaganın uzadığını düşünelim. Alt gagasının üzerine tamamıyla kapatıyor. Hatta dönmüş neredeyse. Bunu keserken dikkatli bir şekilde kesilmesi gerekiyor. Çünkü gagayı ortadan çatlatabilirsiniz ve ondan sonra yem yemede ciddi problemler yaşanabilir. Hayatını da kaybedebilir. Yine bu gaga kesme olayının haricinde kuruma hastalığı denilen, yani şöyle göğüs kafesini tuttuğunuz zaman burada aynı, kimileri de kılıç atma diyor. Kılıç gibi o göğüs kafesini hissediyorsunuz. Sağlıklı ve kilosu uygun olan kuşlarda genelde bu hissedilmez. Yani elinize aldığınızda kuşu eğer göğüs kafesi çok elinize geliyorsa bu da bir sağlık problemi olabilir. Eğer kuşunuz minyon bir kuş değilse mutlaka bir sağlık problemi işaretidir. Kuşlara nasıl yaklaşmak gerekir? Şöyle söyleyeyim. Kuşların kalp atış hızı bizimkinden daha hızlı ve onun istemediği şekilde onu yakaladığınızda veya ben hasta sahiplerime de özellikle diyorum, hani kuşu tutarken muhabbet kuşunu heyecanlanabiliyorlar ve kalp krizi bile geçirebiliyorlar. Eğer sahibi muhabbet kuşunu veya papağanı veya işte ne getirdiyse kendi hakim olursa çok daha sağlıklı oluyor kontrolümüz için. Dolayısıyla muhabbet kuşunu kafesten aldığınız zaman çok çırpınıyorsa, ısırmaya çalışıyorsa, kendini debeliyorsa çok da zorlamamak gerekiyor. Bırakın tekrar kendi haline. Ne zaman sakinleşir, sizin tutmanıza, sizin kavramanıza izin verirse kendini, o zaman ele almak çok daha sağlıklı olur.
Tırnaklar sıklıkla uzar. Uzadığında da şuna dikkat etmek gerekiyor. O tünek dediğimiz çubuğun üzerine tutunduklarında eğer tırnaklar tam bir şekilde kavrayabiliyorsa bu aslında çok uzun bir tırnak değildir. Çünkü şimdi farz edelim bu tırnağı ve şu şekilde dönmüş. Şuradan kestiğiniz zaman, ki aynı kedi köpek tırnak kesiminde olduğu gibi kanatabilirsiniz. Kanatmaktan çok şey yapmayın, çekinmeyin, korkmayın. Daha önce söylediğim gibi işte çeşitli dezenfektanlarla kanamanın devamını engelleyebilir, durdurabilirsiniz. Ama kuşları çok sık aman hemen tırnağını keselim sanki biraz uzadı mı diye düşünmeyin. Tüneğini iyi kavrayabilmesi için tırnağının bir tık uzun olması gerekiyor. Dolayısıyla kestiğinizde çok dikkatli kesin çünkü onun oraya tutunabilmesi lazım. Kısa keserseniz kanamanın haricinde tüneğini de tutamayacağından dolayı yine onun hayatını zorlaştırmış olursunuz. Kuşlarla ilgili yine sıklıkla karşılaştığımız bir problem daha var. O da şöyle söyleyebilirim size. Kuşlarda mantar hastalığı. Bunu nasıl fark edebilirsiniz? Kuşların pençeleri, ayakları diyelim ve gaga çevresi normalde pürüzsüz bir yüzeye sahiptir. Aynı elimizin derisi gibi. Ama fark ettiyseniz böyle minik minik kıvrımları vardır. Bu kıvrımlarda pullanma, sertleşme, işte sağa sola çarptıkça kurumaya bağlı olarak bu yırtılmalar, kanamalar sıklaştıysa, yani aslında beyazlamaya başladıysa o bölgeler, mantar olma ihtimali çok yüksek. Bunun için de size tavsiyem, böyle bir durum gördüğünüzde tam teşekküllü demeyeceğim çünkü çoğu klinikte zaten var. Bu Wood lambası dediğimiz, daha önceki mantar videolarında da gösterdiğimiz özel ışıklarımız var, mor ışıklarımız. Muhabbet kuşunuzu veya ben hep muhabbet kuşu üzerinden örnek veriyorum ama diğer minik dostlarımız için de aynı şey geçerlidir. O Wood lambasının altında baktığınızda mantar etkenleri farklı bir floresan ışık gösterir. Mantar olduğu değerlendirilirse de ona göre tedavisi başlar. Kuş bakımı dünyanın en kolay şeyi olduğu gibi çok ufak hatalarda sizi çok zorlu günlere de sevk edebilir. Kullanılabilecek işte antibiyotikler, vitaminler, bazı karışımlar var toz halinde hem antibiyotik hem vitamin içeriyor. Ve sürekli kullanmanız da gerekmiyor işin açıkçası. Ya bizim kuş var, biz sürekli vitamin veriyoruz. Hayır, yediği yemden zaten bütün ihtiyacını karşılıyor. Ekstradan bir şey vermeye gerek yok. Ve dediğim gibi profesyonel kişilerden mutlaka ama mutlaka bu konuda yardım alın. İshal gördüğünüz zaman mutlaka antibiyotik kullanması gerektiğini unutmayın. Ama en önemlisi dediğim gibi kuş beslemede ceryanda kalmamasına ve üşütmemesine çok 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 önem gösterin. Çok kolay hastalanabiliyorlar, çok kolay rahatsızlanabiliyorlar. Çok güçlü hayvanlar ve rahatsızlığını da hemen o gün diyelim bugün ceryanda bıraktınız, yarın hemen hastalanmıyorlar. Üzerinden birkaç gün geçiyor. Dolayısıyla her müdahale ettiğimizde aslında biraz geç kalınmış oluyor.
Muhabbet kuşları, papağanlar bu şekilde. Bir de kanatlı büyük kuşlar var. İşte şahin, kartal, atmaca, bıldırcın. Bıldırcın nereden çıktı ya? Şahin, atmaca, kartal, doğan gibi büyük kanatlılar var. Baykuş. Ama bunları zaten beslemek, atmacayı kenara ayırıyorum. Çünkü onlar özel izinle avcılık için kullanılabiliyor. Ama diğer yabani ırklar kesinlikle beslemesi yasak ırklar. Onun için sıklıkla özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde doğal hayatla şehir yaşamı birbirine çok yakın, iç içe olduğundan dolayı sıklıkla işte baykuş, şahin bulup getiren hasta sahiplerimiz veya hasta yakınlarımız veya yakınlarımızın bir tanıdıkları oluyor. Bu durumda biz veteriner hekim olarak çok müdahale etmiyoruz. Acil bir durumsa, acil bir müdahale ise hemen yapıyoruz. Ama onun haricinde bu konularda Milli Parklar Müdürlüğü sorumlu. Siz de baykuş buldum ne kadar da sevimli, ben zaten çok severdim, evimin içinde besleyeyim gibi bir duruma kesinlikle karışmayın, yapmayın. Çünkü hem onun doğal yaşamını bozuyorsunuz, beslenmesini beceremiyoruz, öyle söyleyeyim. Ben de aynı şekilde, ben de beceremeyeceğimi eminim. Onun için profesyonel yaban hayatıyla ilgilenen veteriner hekimler Milli Parklar bünyesinde görev yapıyor. Onlardan yardım istemeniz veya onlara ulaştırmanız şart. Bu durumlarda evinize lütfen almayın. Son bir konu daha söyleyeceğim. Son günlerde birkaç tane peş peşe geldi muhabbet kuşu yavrusu. Doğumda ayaklar şu şekilde, yani yumurtadan çıktıktan sonra ayaklar şu şekilde sağa sola açık oluyor. Kapatamıyor, ayakta duramıyor. Bunun için özel kelepçeleri var. Yani o bacaklar birbirine yaklaştırılıp kelepçelerle tutturulup o ayağın o şekilde gelişmesi sağlanıyor. Normalde kanalımda hiç yapmadığım bir ufak bir tüyo vereceğim. Bir veteriner hekimin normalde hiçbir hastasına kesinlikle, özellikle böyle sosyal medya, YouTube üzerinden kesinlikle tüyo vermemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insanlar yanlış hareket edip yanlış sonuçlara sebebiyet verebilir. Ama eğer gerçekten bir veteriner hekim bunun kelepçe takılarak düzeltilmesi gerekiyor diyorsa, ya ben kelepçeyi nereden bulacağım diyen hasta sahiplerime küçük bir tüyo vereceğim. Bildiğimiz Scotch Brite süngerler var ya, onlara iki delik açın. Ayaklarını oradan geçirin. Sonuçta açamayacağından dolayı kelepçeyle aynı işi yapacaktır. Veya ona uygun veteriner hekiminiz ayak bağı yapıp birbirine yaklaştırabilir. Kısa bir video oldu. Çok soru geliyordu. Özellikle arkadaşlarımdan da ya bir kuşlarla ilgili video yapsana, ufak tefek bilgiler versene diyordu. İşte kafes nasıl hazırlanır diye. O yüzden bugün çok kısa, öz bir video hazırladım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve Veteriner Bey'le kal ballim.